Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hapishane yapacağız arkadaşlar. Bir de bonus sandık diye bir şey varmış, onu açtım. Burada bir sürü şeyler veriyor. Bunları alalım. Bunları alalım. Ya da almayalım abi. Zaten game moddayız. Game moddayız. Şimdi ben hapishane yapacağım. Şimdi hemen envanteri alalım. Açalım. Arayalım da. Şurada dekorasyon blokları. Ha, şu demir parmaklık. Demir parmaklıktan alacağız. Bir de arkadaşlar ben obsidyen mi kaplasam yoksa bedrock? Bedrock kaplayayım çünkü mantıklı olması için bedrock kaplanması gerekiyor. Zincir olsun mu? Yani zinciri de alalım, belki bir şey olur. Başka ne var? Ne olabilir kafam? Obsidyen değil bedrock. Katman kayası. Nerede var mı? Arayalım. Bedrock yok, katman kayası yazınca çıkıyor. Direkt katman kayası. Evet şimdi zincir böyle. Aa, şey yapalım. Bir de bir tane duvar örelim. Duvarın üstüne elektrikli tel diye bunları takalım. Mantıklı olur. Hapishane yapıyoruz. Buradan düşersek vallahi gebeririz. Neyse. Oo, bu arada Minecraft 1.18.1 oynuyorum. Böyle atlar vardı zaten ama bu kadar. Bir de slime'lar, alanı dümdüz yaptım. Böyle güzel bir alan seçeceğim. Hiç böyle hayvanların olmadığı. Bir de duvardan bir örgü yapmamız gerekiyor. O yüzden duvar örgü, ya taştan yapıyorum ben diye direkt. Taştan şuradan güzel bir ilk önce şöyle bir temelini atalım. Dur bekle. Şöyle. Şu kadar yeter mi? Ama içine bir tane daha hapishane yapacağız ya. Oğlum bak kafanızı kırarım ha. Bir çıkın ya. Şöyle. Video uzun olmasın diye biraz kısa yapacağım. Yani hapishaneyi biraz kolay hapishanelerden yapacağım inşallah. Şurası galiba.
Evet, temelini attık. Ama hayır, arasında boşluklar oldu. Sadece onları kapatacağız. Bir de hapishaneyi 4 kat yapacağız. 4 kat mı yapalım bilmiyorum. Abi böyle yapayım dedim, buralara koyuyorum. Şunu. Ya bu ne ya? Neyse. Şimdi. Ama çok uzun sürecek. Bence ne yapalım biliyor musun? Direkt hapishane yapmayalım. Bence bu zincirleri de yani, çünkü video çok uzun olacak ya da devam mı etsek? Ama her şey... Oo! Köy <laughs> bulduk lan. Arkadaşlar artık köy bulduk yani. O kadar ilerledik. Mis gibi köy abi. Aa, kim öldürüyor? Ben de sandım orada bir şey olmayacak. Ne oldu? Ne oldu? Game of Thrones'e saldıramıyorum. Yazık, ne biçim bakıyor arkadaşlar, şunun tipine bakın. Ben bıraktım bunu, öldürmeyeceğim. Şimdi katman kayasından bir şey yapacağım. 4 kat, 5 kat falan. Şu kadar. Hücre. Bir tane hücre. Ondan sonra hücre yaptıktan sonra bir de şey. Koğuş. Ne bileyim, koğuş galiba. İnşallah umarım video beğenmişsiniz. Beğenirsiniz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Buraya da bir tane köylü koyarız. Aa oğlum çok <laughs> mantıklı olur. Bir şey diyeyim mi? Buraya da bir tane köylü koyarız arkadaşlar. Of mis. Bu arada 3 kat olacak bunu yaptıktan sonra. Değil mi? 1, 2, 3 aynen. 4 kat yapacağız biz hücreyi. Hücre de o kadar gıcık olmasın yazık. Koğuşta bir sürü yatak falan olacak. <laughs> Ya çok işimiz var. Bunun ikinci partını da çekebilirim. Yetmezse ikinci partını da çekebilirim. Tabii siz beğenirseniz ikinci partını da çekeceğim. Hücre Bu arada mouse sesi öküz gibi geliyorsa kusura bakmayın. Ya ne yapalım? <laughs> Şuradan. Ya inşallah gelmiyordur. Mouse da kalitesiz bir mouse değil yani. Övmek gibi havası ne var. <laughs> Bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Demir kapı yapacağım. Ama gardiyanların açması için demir kapı. Demir kapı. Demir kapı. Bir de buton alacağım. Buton da buton. Buton. Tuş. Lan ne? Düğme düğme düğme. Heh, düğme. Düğme ne olsun? Yani taş düğme olsun. Yani öyle şekilli mukulluya gerek yok. Hapishanedeyiz birader. Bak. O açamayacak ama dışarıdan ben açabileceğim. Mantık, beyin. Biraz da şurayı ışıklandıralım. Meşale. Meşale bir alalım. <laughs> Bir stek niye aldım ki ben? Şuralara koyalım artık. Dın dın. Dın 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 dın. Bayağı ışıklandıralım. Bayağı ışık olsun. Puh, su işlemiş de gelmiş. Allah belasını versin. Senin gibi ararım ben. De ya yanlış koyduk ya. Ya videonun vakti gitti ya. Abicim yanlış koyduk. Öyle koymayacaktık. Buralara koyacağız. Şuralara. Sadece buralara. Ya hala burada ya. Abi videonun şeyi gitti. Vakti. Vakit. Biraz buralara ışık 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 ışık. Işık ışık ışık ışık. <laughs> Neyse. Evet. Daha bir de buranın çatısı var. Ama ha hücrede yalnız şey değil mi? Hücrede ya abi çok saçma. Hücrede ama hücrede yalnız şey ya. Hücrede önünü mü kapatalım sadece? Anlamıyorum ki ya ben. Hücrede önünü mü kapatıyorduk? Koğuşta hiç parmaklık yok. Ama koğuşta önünü kapatıyorduk galiba. Tek koğuş demiştim. Hücre. Yani hücre yani şey. Ne bileyim işte. Yani şey işte ya. Suçluların, mahkumların kaldığı yer. Ama tek başına. Koğuşta toplu bir şekilde kalıyorlar herhalde. Aynen öyle. Ya ben de sanki bilmiyor musunuz gibi anlatıyorum ya. Ben biliyorsam siz de bilirsiniz. Dün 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 dün.
Vallahi gece olmuş birader. Gece gündüz demeden çalışıyoruz be birader. Şimdi demir parmaklıklarını unuttum ben. O yüzden bence ben şuralara bir demir parmaklık asalım. Bu nereden gelmiş? Bence buralara bir kapıyı da kırdım. Hani şurayı kır direkt. Kapıyı da kır. Bir şey olmaz. Şimdi buradan demir parlaklıkları ben. Demir parlaklıklardan. Demir parlaklık. Demir parlaklık. Evet. Sizi buraya kapatıyorum beyefendi. Aa, hayır dur, o değil, daha değil. Oha, mahkeme salonu falan da yapıyoruz. <laughs> Bu şu an adalet için çalışıyoruz. Minecraft hücresi. Minecraft hücresi. Adım Arkadaşlar ben neden konuşamadığımı pek çözemiyorum. Yani şurada bir tane kapı. Buraya kapı. Kapı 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 kapı. Kapı kapı kapı. Ya kapı falan olmasın birader ya. Adam kalsın orada. Sevmiyorum ben onu. Bana ne, bana ne, bana ne. Ama şey. Kapı olmayacak ama şuradan bir şey açayım ben. Aa dur. İki kapı koyabiliriz. Koyamaz mıyız? Koyamayız galiba. Bakalım. Şuraya bir kapı koysak. Da yetmiyor. Ama adam aradan çıkar. Adam aradan çıkar böyle. Buraya düğme de koyamıyoruz zaten. Kır ya bunu. Neyse ben buraya şey koyuyorum. Köylü. Köylü. Köylü yumurtası. Hı. Zombi köylü çağırma yumurtası. Evet, zombi çağıracağım buraya. Evet. Evet, bir kişi. Bir kişi. Hayır, hayır lan. Hayırdır lan, sen çıkmaya çalışıyorsun. Hayır kan ya. Ta buraya koyuyorum. Koş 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 koş. Heh. Sen kal burada. Evet. Koşumuz oldu. Koş mu? Ne koş? Koş mu? Tabela, tabela Minecraft hücresi. Bu tabelaları çok seviyorum. O yüzden Minecraft hücresi. Evet. Minecraft hücresi. Din, di, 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 din. Buradasın. 3,5 yıl hapis. 3,5 yıl.
Ne olsun adamın adı? Böyle klasik bir şeylerden seçelim. Mesela Mehmet Yıldırım. İnşallah bu videoyu izleyenlerden zaten çok kişi izlemiyor ki. Hemen duygu sömürüyor. İnşallah birinin adı Mehmet Yıldırım değildir bu gören videoyu. İnşallah değildir. Amin. Yani çok, yani hep Yıldırım soyadı olan var. Mehmet ismi de bayağı var. Evet. Buradasın, çıkış yok birader. Birader çıkış falan yok bak, yazık çıkış arıyor ya. Ya çıkartsam mı? Çıkartmayacağım. 3,5 yıl hapis. Evet, bu kedicik de bir şeyler yaparız artık. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hayır dur bir dakika. Arkadaşlar neydi? İkinci partını istiyorsanız orada da koğuş yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Derken hayır ben şeyi unuttum. Heh, ikimiz buradayız artık. Ha, hep şeyi unutuyorum, bir şey. Neyse, yatak yapmayı unuttum ben. Ben burada yatak yapmayı unuttum. Çok kötü ya. Yatak yapmayı unuttum. Yatak. Ha, burada yatarsın artık. Heh, gidiyor. Aha yattı lan. Vallahi billahi yattı. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız böyle videonun like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.